Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsrail ve Mısır'la normalleşme adımları yolda.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerle yaptığı söyleşide dış politikaya ilişkin önemli mesajlar verdi. Türk Konseyi adının Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildiğini hatırlattı. Zirve sırasında Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'le yaptığı görüşmenin detaylarını paylaştı.
Bu toplantıyla ilgili olarak İlham Aliyev kardeşimle yaptığım görüşmede bu toplantının gayet iyi ve verimli geçtiğini söyledim. Bu toplantı vesilesiyle de şu anda Aras Nehri boyunca demiryolu, karayolu yapımı konusu da çözüldü. Bu atılacak adımla beraber ayrıca Iğdır'a kadar gelecek otoban konusu var. Otoban konusuyla da özellikle Nahçıvan sıkıntısını aşmak, diğer taraftan da Ermenistan topraklarından geçmek suretiyle burada Azerbaycan'ın Iğdır'la buluşmasının da gayet başarılı bir adım atılmış olacak.
Erdoğan daha önce gündeme gelen altılı platform önerisini hatırlattı. Bu platformun bölge barışı için önemine dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri yeni bir döneme mi giriyor sorusuna yanıt verdi.
Biz tamamen ipleri koparmadık. Ticari ilişkilerimiz devam etti. Arzu edilmeyen gelişmeler sonunda iş iyi bir noktaya geldi. Türkiye'de yatırım için hazır olduklarını söylediler. İnanıyorum ki yeni dönemi başlatan bir adım attık. Şubat'ta ziyaretim olacak. 10 milyar dolarlık bir yatırım planı sundular.
İsrail ve Mısır'a büyükelçi atanacak mı? Erdoğan bu soruya da yanıt verdi. Birleşik Arap Emirlikleri ile atılan adımların bu ülkeler için de atılacağını söyledi.
Bu ülkelerde büyükelçi yok ama maslahatgüzar var. Büyükelçileri belli bir takvim içinde atayacağız. Birleşik Arap Emirlikleri ile aramızda nasıl bir adım atıldıysa diğerleriyle de buna benzer adımları atacağız.
Rusya ve Ukrayna ilişkilerini de değerlendiren Erdoğan, Kırım Türkleri kırmızı çizgimiz dedi. Bölgede barış istiyoruz mesajı verdi. Gerekirse arabuluculuk görevi de yürütürüz açıklaması yaptı.